Like a Hellcat.
Teyzemle Tekirdağ'a geldik. Biraz gezeceğiz. Önce bir sahil turu yapacağız. Bir kahve içeriz. Oradan da Rose Güzellik Merkezi'ne. Dün hava yağmurluydu ama bu, bugün hava çok güzel.
Evet.
Bugün mis gibi vallahi. Tam deniz havası. <laughs> Şurası Luna Park. Şu taraflar kafe. Deniz çok güzel, çarşaf gibi. Evet. Biz geldik. Hemen her zamanki mekanımıza. Masamızı kaptık, siparişlerimizi verdik, kahvelerimizi bekliyoruz. Birazdan cam terasa gideceğiz teyzemle. Ona e, onu cam terasta gezdireceğim. Biraz korkutayım şunu. <laughs> Nasılmış? Martılar denize inmiş. Deniz çok güzel. Hemen şöyle göstereyim. Bugün her yer sessiz ve sakin.
Çok böyle.
Yani bugün Tekirdağ bizim. İstediğimiz gibi gezebiliriz. Merhabalar. <laughs> Şöyle bir kendimde karşınıza geçeyim dedim. E, taktım takıştırdım. <laughs> Geldim böyle deniz havasına karşı. Sabah sabah saat on bir otuz daha. Biz <laughs> kargalar bilmem ne. Biz geldik burada teyzemle e, kahvemizi içiyoruz. Biraz Tekirdağ gezeceğiz, sahili. Gezeceğiz, dolaşacağız. Sonra e, bugün işlerimiz var. Güzellik merkezine gideceğiz. Biraz güzelleşelim. <laughs> Doğum gününden sonra böyle oluyor.
Şimdilik benden bu kadar. Bakalım neler var neler. Göreceğiz. Deniz muhteşem. Martılar çok güzel. Gidelim mi? Gidelim gidelim. <laughs>
Ay gitsin kız şu.
Martıları çek teyze.
Normal kamerayla da çekebilirsin gülüm. Çoklarız gerçi. Tamam, bunu da çekeyim biraz.
Çok güzeller. Gidelim. Şöyle balıkçılar çarşısını geze geze gidelim. Yiğitler Balık Evi. Teyzem hala çekiyor. <laughs> Martıları çekiyor. Hamsi kırk, yirmi beş. Hamsi kırk lira. Balık ekmek. Mutlaka gelin uğrayın, çok güzel yerler. Teyzem martılara daldı, göremiyorum.
Okuyalım.
Dilek küpüne geldik yine.
Ha.
Bak burada yazıyor.
Hikayeye Leyli Nine
Bak hikayeye göre Leyli'nin torunu Gül kızı hasta yatağında çağırarak.
Canaz.
Oku, oku.
Hanımefendi onlar bak, bakar mısınız? Burası benlik yani buraya basmasınız.
Ha, tamam, tamam.
Yani duvarın öbür tarafına geçmezsiniz.
Atlarız üstünden. Martıların güzelliğine bak. Çok güzeller.
yirmi gün yirmi kızım gördü, yirmiye bakarsın gördü.
Ön taraflar yeni yaptıklarından basmadı.
Her yer kırmızı beyaz. Evet, yeni boyamışlar. Kokuyor.
Güzel kokuyor. Köprüden
Geldik şurası.
böyle sıcak.
Hiç iyi gelmez mi deniz havası?
Hı.
Güzelliğe bak, muhteşem. Çok güzel. Can Azerbaycan kardeş ülkem. Her yerde bayraklar asılı. Sonbahar. Ve geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Kraliçenin mutfağa geldi.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Teyzemle Tekirdağ gezdik, dolaştık, güzelleştik. Eve geldik. Ee, tabii e, bugün bizim pazarımız olduğu için otobüsten iner inmez hemen pazara girdik. Pazardan sebzemi aldım, meyvemi aldım, geldim. Limon olmazsa olmazım. Limonumu aldım. Domatesimi aldım. Pırasa aldım. Kışın olmazsa olmazı. Mandalinamızı aldık. Maydanoz, bahçe biberi, bahçe kıvırcığı, bahçe elması, armudu ve salatalığı. Her şeyimiz organik. Ve tabii ki benim favorim. Kış geldi miydi, havalar soğudu muydu? Hamsi, balık. O zaman ne yapıyoruz biz? Hemen hamsi yapıyoruz. O zaman bize kolay gelsin. Hemen dolabımı yerleştireyim. Balığımızı yapalım. Yanına güzel bir salata, çorba. İşlerimiz bitti. Çorbamız pişmek üzere. Bu hafta da teyzemin elinden fırında balık yiyeceğiz. Böyle tepsimize yağlı kağıdı döşedik. Ee, mısır unuyla normal unu karıştırdık. Balıklarımızı güzelce unlayıp tepsimize diziyoruz. Fırında pişecek. Enfes bir kızartma yiyeceğiz. Ben de salatanın yapımına geçiyorum. Ben de salatayı yapayım. Çorbamız pişmek üzere. Ne diyoruz?
Ne yaparsan yap aşk ile yap.
Evet. <laughs> Hadi o zaman bize kolay gelsin.
Soğanını
Balıklarımız hazır. Salatamız hazır. Balıklarımızı artık süslüyoruz.
Hı hı.
Şöyle.
Az değil mi soğan?
Hı? Yok.
Ay çok güzel oluyor. Ben bir tane daha doğram.
Soğan mı doğrayacağım?
Hı hı. Hı. Değil mi?
Tamam. Böyle iyi. Hemen bunu en yüksek dereceye iki yüz elli üç yüz dereceye aldım fırınımı.
Hı hı.
Hemen bunu fırına veriyorum. Balığımız kızarana kadar artık sofrayı hazırlayabilirim.
Hı hı.
Çay suyumu da koydum.
Hı hı.